Ne diyor? Bizim problemimiz Türk milletiyle değil. Bizim problemimiz Erdoğan'la. Erdoğan'ı indirmemiz lazım. Macron, senin zaten süren az kaldı. Gidicisin. Gidicisin. Önce ben sana birkaç yıl önce ne demişmemizde, bak tarih bilgin hiç yok. Önce tarihi öğren demiştim. Ve Türkiye'ye tarih dersi verme. Bak biz sizi Cezayir'den tanırız. 1 milyon Cezayirli siz öldürdünüz. 800 bin Ruandalı'yı siz öldürdünüz. Biz sizi Libya'dan tanırız. Yüz binlerce Libyalıyı siz öldürdünüz. Bize insanlık dersi veremezsiniz. Biz Osmanlı olarak buralara gittiğimiz zaman barışı götürdük ve biz buralara gittiğimizde insanlığı götürdük. Önce bunu öğren. Tabii bunu hazmedemiyor. Onun için çıldırıyorlar. Ülkemizi terörle, baskıyla, ekonomik tetikçileriyle hedef alanların amacı bizi onurlu ve kararlı duruşumuzdan vazgeçirmektir. S&P, kendine çeki düzen ver. Sen Türkiye'yi ekonomik yaptırımlarla bir yere çekemezsin. Bunu daha önce de yaptın. Netice aldın mı? Alamadın. Bundan sonra da alamayacaksın. Ya biz senin zaten üyen de değiliz. Kuruş para da vermiyoruz. Para mı istiyorsun? Sana bir kuruş yok. Ve böyle başkalarıyla bize kalkıp da ekonomik destur çekmeye çalışanlara kusura bakmasınlar. Bunların derdi ne AK Parti iledir, ne Tayyip Erdoğan'ladır. Bunların derdi milletimizin bizatihi kendisiyledir. Toprağından devletine kadar Türkiye'nin varlığıyladır. AK Parti ve Tayyip Erdoğan üzerinden Türkiye'yi teslim almak, Türkiye'ye diz çöktürmek için her yolu deniyorlar. Şimdi dertleri ne? Ha, eyvah. Barbaros Doğu Akdeniz'de. Bir taraftan sismik araştırmalar, öbür taraftan sondaj çalışmaları. Eğer Türkiye bir de petrolü bulduysa, doğalgazı bulduysa vay halimize. Dertleri bu. Çalış, senin de olur. Biz şu anda çalışıyoruz.
Hamdolsun iki tane sismik araştırma gemimiz var. Üç tane sondaj gemimiz var. Ve bunlarla beraber gece gündüz demeden çalışıyoruz. Ve çalışacağız. Rabbim inşallah bunun neticesini de bizlere lütfedecek. Milletimiz gerektiğinde canı pahasına bize kara kaşımız, kara gözümüz, endamımız, hoş sohbetimiz için değil, bu ülkeye olan sevdamızdan dolayı sahip çıkıyor. Allah'ın izniyle ülkeye ve millete hizmet yolundan asla dönmeyeceğiz. Değerli kardeşlerim, değerli dava arkadaşlarım, öyle bir süreçten geçiyoruz ki doğru adımlar atarsak ülkemizin önünde yepyeni bir dönemin kapıları açılacaktır. Şehitlerimizle beraber yürüyoruz. Rabbim şehitlerimize rahmet eylesin. Bizleri onlarla beraber sevgili Habibinin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında haşreylesin. Sadece darbeler, krizler, antidemokratik müdahaleler dolayısıyla kaybettiğimiz yılları telafi etmekle kalmayacak. Türkiye'yi her alanda birinci lige taşıma imkanına kavuşacağız. Yanlış adımlar atmamızın bedelini ise sadece partimiz değil, milletimizle beraber umudunu bize bağlamış yüz milyonlarca dostumuz, kardeşimiz de ödeyecektir. Tarihimizin en kritik döneminde sizlere, karşımdaki bu kadroya çok önemli görevler düşüyor. Her birinizin omuzlarında taşıdığı bu sorumluluğun bilinciyle hareket edeceğinden ben şüphe duymuyorum. Size inanıyorum. Size güveniyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.